TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Premium konferans uygulaması Google Meet nedir ne değildir konusuna değineceğiz. Google Meet, Google'ın bugüne kadar kurumlar arasında kullanılan premium bir meeting uygulamasıydı. Yani normal kullanıcıların e, kullandığı, erişebildiği bir sistem değildi. Fakat Google bu sistemi artık tüm kullanıcılara açtı ve tüm kullanıcıların bu sistem üzerinden görüntülü bir şekilde görüşebilmesi, toplantılar düzenleyebilmesine olanak sağladı. Tabii normal kullanıcılar tüm özelliklerden full bir şekilde yararlanamıyor. Yani örneğin kayıt etmek gibi, yani konferansı kayıt etmek gibi özelliklerinden yararlanamıyor. Fakat standart özelliklerini kullanarak oldukça kaliteli, oldukça rahat video konferanslar düzenleyebilmeleri mümkün. Meet'e girebilmek için tarayıcımızda meet nokta google nokta com yazarak Google Meet'in ana sayfasına giriyoruz. Burada zaten premium görüntü toplantılar artık herkes için ücretsiz şeklinde bir mesajla karşılaşıyoruz. Bu aşamada istersek Google Meet hakkında daha detaylı bilgi alabilmemiz mümkün. Hemen bu alttaki linki tıklayarak. Burada Google Meet'in ne olduğunu, yenilikler ve genel detay bilgiler hakkında linkler mevcut. Bu, bu, bunlar üzerinden ilgili detay bilgilere erişebiliyoruz. Burada önemli bir konu var. Zaten hemen tepede belirtilmiş. Biraz önce ifade ettiğim gibi normal kullanıcılar full bütün özelliklerden yararlanamıyor. Bütün özelliklerden yararlanabilmek için özellikle canlı yayın ve kayıt etmek gibi, yani görüşmenin kaydedilmesi gibi bu özelliklerden yararlanabilmek için G Suite müşterisi olmak gerekiyor. Bu müşteriler için de bu özellikler otuz Eylül iki bin yirmiye kadar ücretsiz bir şekilde sunulmuş. Yani G Suite kullanıcıları bu özelliklere, yani video kayıt etme ve canlı yayın gibi ve iki yüz elli katılımcıya kadar yapılacak konferanslara, toplantılara ücretsiz bir şekilde kullanabiliyor. Bunun dışında normal kullanıcılar hiçbir ücret ödemeden görüşmeler yapabiliyor. Yani normal kullanıcılar için bunun dışında bir kısıt yok. Bu kayıt etmek ve canlı yayın gibi özellikler dışında herhangi bir kısıt bulunmuyor. Şimdi dilerseniz Meet'te nasıl bir konferans yapılır örnekleriyle değinmeye çalışalım. Evet, Meet'te bir konferans yapabilmek için tarayıcımızı kullanmamız yeterli. Yani herhangi bir uygulama kullanmak zorunda değiliz, yüklemek zorunda değiliz. Bilgisayarımızdaki herhangi bir tarayıcıyı kullanarak çok rahat bir şekilde video görüşmesi yapabilmemiz mümkün. Tarayıcımızı açıyoruz. Biz Google Chrome'la test ediyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra adres bölümüne meet google nokta com yazarak Meet'in ana sayfasına giriş yapıyoruz. Daha sonra burada oturum aç diyerek öncelikle oturum açmamız gerekiyor. E, bu aşamada gördüğünüz gibi yakında Google Meet ücretsiz olacak şeklinde bir uyarı alabiliriz. Bu mesaj şu anda doğru bir mesaj değil. E, sanırım, e, cache'te kalan bir mesaj. Bu test user'ımız yeni olduğu için sanırım yeni kullanıcılarda bu mesaj bu şekilde gözüküyor. Oturum aç diyerek oturum açacağız öncelikle. Daha önceden oturum açtıysak zaten bir daha oturum açmamıza gerek yok. İlk giriş yaptığımız için, e, oturum açmamız gerekti. Daha sonraki girişlerimizde şayet oturumumuzu kapatmadıysak her seferinde giriş yapmak zorunda değiliz. Evet, bu aşamada bu ana ekranda hemen toplantı başlat diyerek toplantıyı başlatabiliriz. Ve bu aşamada bize browser'da yukarıda Chrome'un yani Meet'in, Meet uygulamasının browser'ımız üzerinden mikrofonu kullanması isteği olduğuna dair bir uyarı aldık. Mikrofonumuzu kullanabilmemiz için buna izin ver diyerek onaylamamız gerekiyor. Evet, şu anda zaten kameramız ve görüntümüz de geldi. Kameramız için de aynı şekilde bir uyarı verebilir. Şu anda bize böyle bir uyarı vermedi. Fakat kam- kameramız için de böyle bir uyarı verirse bunu da onaylamamız gerekiyor. Şu anda bir aslında toplantıyı başlattık. Toplantımız hazır durumda. Zaten şurada göreceğiniz üzere. Şimdi bu toplantıya birilerini davet etmek için yapmamız gereken sadece şuradaki linki paylaşmak. Aslında buradaki linkteki önemli olan kısım bizim toplantı I D'miz şuradaki kısım oluyor. İster buradaki I D kısmını paylaşabiliriz. İstersek bu linki tamamen paylaşabiliriz. Bunun ikisinin arasındaki farkı da birazdan anlatmaya çalışacağım. Şimdi başka bir tarayıcıda başka bir kullanıcıyla meeting'e giriş yapalım. Evet, burada başka bir kullanıcıyla biz meeting, Meet sistemine giriş yaptık. Şimdi burada ister bu yeni giriş yaptığımız yerde yukarıda şu adresi adres çubuğuna yazarak direkt toplantıya katılabiliriz. Ya da Buradaki bize verilen toplantı I D'sini kullanarak toplantı kodunu gir kısmına bu bilgiyi girerek katıl diyerek toplantıya katılabiliriz. Şu anda tabii katılmış değiliz. Sadece katılma isteği göndereceğiz. Zaten burada bize katılmaya hazır mısınız şeklinde bir uyarı soruyor. Uyarı veriyor. Altında da katılma isteği şeklinde yine bir buton var. Biz yani bu bilgilerle direkt toplantıya katılamıyoruz. Öncelikli olarak toplantıya katılmak için bir istek göndermemiz gerekiyor. Katılma isteği gönder diyelim. Burada da toplantımız hazırdı. Biz tabii ki bizim de katılmamız gerekiyor öncelikle toplantıya. Hemen katıl diyelim. Evet, toplantıya katıldık ve burada hemen buradaki diğer kullanıcının toplantıya katılmak isteğine dair bir mesaj aldık. İstersek bunu reddedebiliriz. İstersek kabul ederek ilgili kişiyi toplantıya dahil edebiliriz. Kabul edelim. Evet, şu anda toplantımıza bu sağdaki kişi katılmış oldu. Şu anda biz iki oturumda bizim bilgisayarımızda açıldığı için ikisinde de aynı ekran gözüküyor. Soldaki ana toplantıyı yöneten kişi, sağdaki ise katılımcıyı gösteriyor. Biz burada ana katılım düzenleyen bölümde yukarıdaki sağdaki kişi simgesine basarak toplantıdaki katılımcıları görebiliyoruz.
Kullanıcı ekle diyerek buradan da hızlı bir şekilde kullanıcı ekleyebiliriz. Burada davet edeceğimiz kullanıcının e-posta adresini yazıyoruz. Burada grup üzerinden de toplu davet gönderebiliriz. Evet. E-posta adresini girdik. Burada birden fazla e-posta adresi de tanımlayabiliriz ve topluca onlara davet gönderebiliriz. E-posta gönder diyoruz. Evet, yan tarafta bu davet gönderdiğimiz hesap açıktı. Buraya da bu istek geldi. Toplantıya katıl diyerek isterse kullanıcı direkt buradan toplantıya da katılabilir.
Burada bütün toplantıya katılımcılar listeleniyor. İstersek buradaki kullanıcıları sesini açıp kapatabiliriz. İstersek toplantıdan çıkartabiliriz. Bunun yanı sıra sohbet bölümüne gelerek tüm katılımcılarla yazışabiliriz. Gördüğünüz gibi burada yazdığım mesaj hemen diğer taraftaki kullanıcılarda, kullanıcıda e, gözüktü.
Şu an bu modda sadece toplantıyı düzenleyen kişi mesaj yazabiliyor gördüğünüz gibi. Evet, burada kullanıcıları yönetiyoruz, mesaj yazabiliyoruz. Bunun yanı sıra hemen aşağıda istersek diğer seçenekler bölümüne gelerek düzen değiştirebiliriz. İstersek görüntüyü değiştirebilmemiz mümkün. İstersek konuşan odaklı bir video konferansı düzenleyebiliriz. Yani konuşan kişinin anlık bir şekilde ekranda gözükmesini sağlıyoruz. Böylelikle konuşan kişiye odaklanabiliyoruz. Ya da düzen değiştir diyerek herkesi topluca görebilmemiz mümkün. Ya da yine düzen değiştirde kenarda, yani kullanıcıların kenarda olduğu, aktif konuşanın ana ekranda olduğu bir düzene sağlayabiliyoruz bu şekilde. Buradaki ekran düzenini değiştirebiliriz. Tam ekran açabiliriz. Ya da altyazıyı etkinleştirebiliriz. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi. Altyazıyı etkinleştir diyerek bizim konuşmamızın altyazıya dönüşerek kullanıcılara sunulması da sağlanıyor. Fakat altyazı şu anda İngilizceyi desteklediği için sadece, yani Türkçeyi desteklemediği için bizim Türkiye'de çok kullanılabilir değil şu an için. Ama yine de etkinleştirelim. Test. Test. Gördüğünüz gibi Türkçe desteklemediği için söylediğimiz şeyleri İngilizce olarak çevirmeye çalışıyor. Şu an için Türkçe desteği olmadığından dolayı bu altyazı desteği ne yazık ki kullanılabilir değil ama Türkçe desteği geldiği zaman çok güzel bir özellik haline dönüşecek gibi duruyor. Şimdi göster seçeneğiyle ister ekranımızın tamamını ya da istediğimiz bir pencereye, yani açılmış bir uygulamayı ya da bir Chrome sekmesini, Chrome'daki açılan bir sayfayı diğer kullanıcılarla paylaşabilmemiz mümkün. Bu şekilde e, diyelim tanıtmak istediğimiz veyahut da göstermek istediğimiz ya da sunmak istediğimiz bir dosya var, bir içerik var. Bu şekilde çok rahat bir şekilde bunu kullanıcılarla paylaşabiliyoruz. Örneğin bilgisayarımızda açtığımız bir Chrome sayfasını paylaşalım. Evet, burada pencere diyoruz. Pencere dedikten sonra bize aktif olan, bilgisayarımızdaki açık olan pencereler gözüküyor. Burada hemen bizim paylaşmak istediğimiz aktif pencereyi seçerek Paylaş dediğimiz zaman paylaşmış olduğumuz çerçeve yani ekran diğer kullanıcıların ekranında anlık bir şekilde gösteriliyor birebir. Bu şekilde ister video paylaşabiliriz, istersek bir sunum paylaşabiliriz. Her türlü içeriği rahat bir şekilde paylaşabilmemiz mümkün. Buradaki yaptığımız değişiklikler, gördüğünüz gibi bütün aksiyonlar diğer kullanıcılara anlık bir şekilde iletiliyor. Evet. Bunun dışında buradaki ana panelde, buraya değinmedik. Ana panelde istersek sesimizi açıp kapatabiliyoruz. Görüntümüzü açıp kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi görüntüyü kapattık mı karşıdaki kişi de görüntümüz gitti. Bunun dışında görüşmeden çık diyerek görüşmeden ayrılabiliyoruz. Hemen en soldaki toplantı ayrıntıları kısmındaysa burada toplantı adresimiz var. Bu katılma bilgilerini buradan görüp kopyalayabiliyoruz. Mobil cihazımız üzerinden, yani cep telefonumuzdan Meet'le görüşmeye katılabilmek için öncelikle Google Play Store'a gelerek buradan Google Meet uygulamasını telefonumuza indirmemiz gerekiyor. Evet. Biz daha önce kurmuştuk. Kurulduktan sonra aç diyerek Meet uygulamasına giriş yapıyoruz. Meet uygulaması bizden video ve fotoğraf çekmek ve ses kaydı için izin istiyor. Buna evet dememiz gerekiyor. İzin ver dememiz gerekiyor. İzin ver diyoruz. Uygulama açıldı. Yine aynı makine üzerinden bağlandığımız için bizim standart ortak görüntümüzü gösteriyor. Ortak kameradan aldığımız e, görüntü belirdi. Bu aşamada yeni toplantı diyerek toplantı başlatabiliriz. Bu yeni toplantıyı başlatma adımları biraz önceki bilgisayar üzerinde yaptığımız şekilde aynı. İstersek yani burada yeni toplantı diyerek toplantıyı başlatıp bu toplantı kodunu, şuradaki kodu toplantıya katılanlarla paylaşarak toplantımıza davet edebiliriz. Ya da biz toplantı başlat, başlatmak yerine toplantı kodu girerek mevcut davet edildiğimiz bir toplantıya giriş yapabiliriz. Hemen bir tane toplantı başlatalım bilgisayarımızdan.
Toplantıyı başlattık. Bu toplantı kodunu yine paylaşıyoruz. Bu paylaştığımız toplantı kodunu mobil cihazımızda girmek gerekecek. Evet, bu kodu girdikten sonra toplantıya katıl dediğimiz zaman bizden katılmayı iste seçeneği çıktı. Katılmayı iste seçeneğini tıklayarak istekte bulunuyoruz. Toplantıyı yöneten kişinin bu isteği kabul etmesi gerekiyor. İsterse reddedebilir, daha önce söylediğimiz gibi. Kabul et dediğimizde telefonumuz üzerinden toplantıya dahil olmuş olduk. Evet. Genel olarak bu şekilde oldukça pratik bir kullanımı var. Yani hiçbir ekstra uygulama kullanmadan sadece tarayıcımızın yardımıyla toplantı ve video görüşmeleri yapabilmemiz bu şekilde mümkün. iki yüz elli kullanıcıya kadar kullanıcı destekliyor. Standart kullanımda kaç tane kullanıcı destekli, desteklediği belirtilmemiş. E, o konuda net bilgim yok. Edindiğim zaman aşağıdaki açıklama bölümüne veyahut da yorumlar bölümüne belirtirim. E, bu şekilde genel olarak. Sormak istediğiniz sorular veyahut da sizin de bu konu hakkında yorumunuz olursa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.